Fortnite deyip geçme ha. Güzel şeyler yapabiliyorlar. Nadir de olsa. Arkadaşlarla güzel, benim arkadaşım yok. Ay herkese açık yapmış, dur. Özel yap. Düşünsene beş kişi oynuyoruz korku oyunu. <laughs> Konuşan mı konuşma falan da yok. Bu ne? Meetup yok ya. Ne başkalarıyla mı konuşacağım bir de. Bu arada iki bin üç yüz üç iyi oynuyormuş lan o zaman. Baksana bunlar hep az oynanıyor yani. Murder Mystery dokuz bin. Bak dokuz yüz, iki bin yüz seksen bin mi? Oha. Şu Brain Rot işi çok abartı değil mi ya? Diğerleri iki yüz, iki yüz elli. Japon korku şeyine benziyor biraz daha hocam. Bunu da YouTube'a atar mıyız? Atarız belki. Ben bu arada YouTube'a giderse bir herif kanala abone olun. Bir de canlı yayındayız. Oraya da gelin hocam. Bu ne? Başlattım. Direkt böyle mi başlıyor? Bir an dedim başladık herhalde. Merhaba. Oyunu başlat. Interstellar'da sanki böyle şeyler, yıldızlar falan geçerken gibi müzik. Belki de değildir, bilmiyorum, hatırlamıyorum. V H S video. Gece yarısı sinema Türkçe o. Müziği de güzelmiş. İnşallah telifli değildir. Yoksa bununla uğraşacağız bir tane. P C. Çarşaf. Şu an işte görevlerin dediğim sırayla yap ve sadece müşterinin olmadığında korku filmlerini rafa koy, zemindeki lekeleri temizle, balıkları besle, dış duvarlardaki grafiti temizle, aşağıdakileri çöpe at. Spooky Muscle Blob Cataclysm. Anlıyorum. Buraya mı koyacağım? Yok, buraya koymayacağım. Diyecektim ben niye buraya koyuyorum? Ha, şurada arkaya gideyim bir. Bundan fena atmosfer ha. <laughs> Benim, benim köpek balıklı terlikleri de çok iyi. Korku filmini nereye diyeceğim? Macera filmleri, yetişkin filmler. Nasıl yetişkin filmi? Şey, korku filmleri ha. Bir tane mi koymaktı benim görevim? Bizim sanki boyumuz biraz fazla uzun. Eğilebiliyoruz.
Ne demişti? Balıklara yem ver. Ha, tek tek dizeceğiz. Bu nereye? Aksiyon. Bu da korku değil mi ya? Bu neymiş? Komedi. Bu nasıl komedi ya? Gerçi komediye de benziyor. Bir şey diyemem. Kataklizm. Bu büyük ihtimal aksiyondur. Maceradır yani. Yo. Aksiyondur. Gerilim. Kanka onun kedili bir şeyde nasıl gerilebilirsin ya? Gece <laughs> Nightmare. Aksiyon. Bu nasıl ne aksiyon oğlum? Acaba bunun gerçek bir şeyi var mı? Sandviçi ye. Yiyeyim kanka. Temizlik demiş değil mi? Süpürgeyi alabilir miyim? Önce müşteri, müşteri mi geldi? Abi sen niye bu kadar garipsin? Bir de sinirli gibisin. Bu niye yeşil ekran? Ben niye samurayım? Hoş geldiniz. Gel beyefendi, şaplak atmaya geliyorum, bekle. Kafanı vuracağım. Bıçak fırlatacak diye düşünmüştüm. Görüyorsunuz değil mi hareketleri? Hah. Kanka, hiçbir istediğim şekilde bir şey yapamıyorum, yapamıyorum. O zaman takla. Hemen yerime geçiyorum efendim. Geldim. Digital Fright Night. Güzel filmdir efendim. Ben izledim. Ee, çok güzel. Değil mi? Hoş geldiniz. İyi geceler çocuk. Bu kaseti kiralamak istiyorum. Tabii ki efendim. Hemen ayarlıyorum. İlgileniyorum. İyi akşamlar beyefendi. üç dolar. Dolar mı lütfen? Çevir tamam. üç dolar tamam, üstte kalsın. Teşekkürler. Efendim. altı dolar verdi. Oğlum altı dolar mı var? Amına koy. Pardon hocam. Ama hani altı dolar diye bir para birimi bildiğim kadarıyla yok yani. <laughs> Var mı lan? Cahillik şaka mı ya? Onu nasıl yap? Neyse kanka, ben daha sorgulamayacağım. Şurada bir tane daha olacaktı sanki. Tamam. Ha, bitti. Balıklara yem verecektik değil mi? Balıkları besle, dış duvardaki grafiti. Önce balıklar sanırım. Ya da kaz, dışarıda kaza yapan müşteri. Balık yemi nerede oğlum? Balıkların yanında olur genelde.
Ya açmayacağım ya. Burası neresi oğlum? Ben heh, balık yemi burada. Ben müşteriyle ilgileneceğim önce. Polizay. Hanımefendi hoş geldiniz. Yeni koydum rafa, inanır mısınız? Çok güzel diyor. Yani bir izleyen birkaç kişi tanıyorum, harika diyorlar. beş dolar efendim. İyi günler Christine hanımefendi. Siz de altı dolar verdiniz. Oğlum Allah çarpsın altı dolar yazıyordu bak. beş mi yazıyor orada? iki mi yazıyor yoksa? Hiçbir fikrim yok. Zaten bilgisayarda da etkileşime giremiyorum. Benim balıkları besleyeyim. Ananı avradını sikim orospu çocuğu. Hiçbir şey görmedim. Koştum aşağı. Altıma sıçtım amına koyayım. <sighs> Kim yedi bunu? Ben yedim. Ama burada da yetişkin filmleri açmışlar ya. Hiçbir şey de görmedim ya. Biri mi indi aşağıda, ne yaptım? Böyle miydi ya? Bir daha inşallah açamam. Şunda da. Önce müşteriler. Ha, müşteri gelecek bir tane. Drift atma. Orası. Pardon hocam. Gelin, hoş geldiniz. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Tüyler diken diken. Tüyüm yok, yeni aldım. Lan! Cüce! Abi şaka yaptım ben. Ne yapıyorsun? Çöpümü senin evine atabilir miyim? Hayır, atamazsın. Evime nasıl? E çöp, çöpünü bizim çöp kutusuna at abi, ne, ne yapıyorsun? Ananın amı kanka. Vay vay, ama ne yapıyor? Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun değil mi? Pardon. Şimdi senin ağzına sıçtım. Orospu. Dışarıda grafiti varmış sanırım.
Şuraya koyamadım mı? Geri zekalı seni. Kesin buraya gittiğinde korkutucu bir şey çıkacak. Ama ya da geri döndüğümde çıkacak. Ne? Su tankı var burada. İçlerinden geçebiliyorum sandım. Ama gece gece hiçbir işte çalışmak istemiyorum sana bir şey değil mi? O ne amına? Buradaki herkes niye böyle ya? Ben bunu kapattım mı? Sürekli şu aşağıdaki çöpleri at. Dışarıdaki çöpleri diyor. Yo, aşağıdaki diyor. Aşağıda, ha şeyde, şurada. Önce müşteriyle ilgileneyim. Aşağıda çöp var mıydı ya? Ben hatırlamıyorum bu arada. Sanırım bir önceki oyundan daha güzel ama. Bu kim? Ben bu koku da ne böyle? Bir müşteri evime çöpünü bırakmış. O kadar çok ki temizleyemiyorum. Dikkat et, koku çöp canavarını çekebilir. Çöp canavarımı daha önce ondan hiç duymamıştım. Dün gece gazetede gördüm. Çöpleri temizlemeyen insanlar aramış, o ciddi akıl sorunları olan bir deli. Neden? Yani why diye sorarlar. Bu garip, yarın bir birinden burayı temizlemesini isteyeceğim. Kendine iyi bak dostum, işte paran üstü kalsın. Teşekkürler abi. Büyük adamsın gibi hissettim. Sen de altı dolar. Kaç para diye sormadık ama. Neyse. Çöpleri. Niye burada mesela? Ne oluyor? E ben buraya bir şey yapamıyorum değil mi? Ne oluyor oğlum? Dışarıdaki grafiği temizledik. Aşağıdaki çöpleri at. Ananı avradınız. <laughs> Bizim tipimiz ne oğlum? Çöp kutusunu taşana kadar doldurdun. Ben değildim, bir müşteri. Yetişkin filmler. Kurtarın beni. Hayır. Ağır çekim muz. Bu oyun bana bir oyunu hatırlatıyor da neyse. Kanka Dodge. Ya muz fırlatıyor, ne olabilir ki?
Kardeşim o da neydi? Orospu çocuk. E banana. Banana. Elim yüzümü yıkayayım bir dur. Çöpler kalacak sanırım birazcık daha. Ay yok, atabiliyorum önce müşteri. Ne vermiş? Buyurun müşterisine. Git lan. Sen Adanalı'ya benziyorsun, gel. Abi yüzümün sur kusuruna bakmayın. Yüzümün kusuruna bakmayın kızlar. Al düşeyim ya, al ya. Kesin buna da o sohbetlerden biri döner. Ben yüzünü yıka, tamamen yeşil olmuşsun. beş dolar lütfen. God damn it bro. Peki işte buyur. Sağ ol. Daha fazla X P verme burada. Allah belanı vermesin. Niye X P vermiyorsun? Ayıp değil mi? İnelim aşağı. Ananın ne müşterisi ya? Bir çöp atamadım ya. Vallahi delireceğim kanka. Ne var çöplü gerizekalı. Bir şey yok oğlum. Yanlış tarafa mı geldik? Bu niye o ağzına kadar su dolu mesela? Merhaba. Bak hiçbir şey yok. Kapat kapıyı da geri. Ne oluyor amına koyayım ya? Siktir git. Merhaba dostum, çöpümü çöplüğe götürmem lazım ama kapalı. Ağzını yüzünü... Üzgünüm dostum, çöp kutuları zaten dolu oğlum. Ben nereye atacağım bu arada o zaman? Aa, çöp canavarı seni yakalayacak. Ananı siktim senin. Gel buraya. Orospu gel buraya. Gel buraya. Ben aşağıdaki daha çöpleri atamadım.
Allah'ım delireceğim. Şunu da alayım bari. <laughs> Alamıyorum. Şurada çöpler vardı. Sanırım buraya. Nereye atacağım ben bunu? Arkaya mı? Şunların arasına. Onları da mı buraya? Lanet olsun. İzninizle ben şu çöpleri atayım mı artık? Ne oluyor? Onları da tuvalete koymayacağım herhalde. Ben bunları nereye atacağım? Chat, ben bunları nereye atacağım chat? At buraya. Sikerim. Çöp kutusu zaten dolu. Götüme mi sokayım kanka? Ya ayıptır söylemesi, ben ne yapacağım bunu? Aşağıda bir tane daha vardı, oraya o zaman. Çöp muzu da alayım bir. Heh. Ya şunları buraya koymak çok mu zordu ya? Kesin patlayacak. Yapma yapma, patlayacak. Gerizek. Ben ne oynuyorum ya, lanet olsun. Dolap varsa dolabın içine saklanabilirim. Pizza adam. Aa, hayır, kapı kilitli. Ne yapmam lazım? Geliyor geliyor geliyor. Aç dolabı amına koy- Ne interact ya? Bunlardan bir şey çıkıyor mu şimdi, kilit milit? Silah milah. A K kırk yedi nerede benim? Anne keleşim nerede? Gerilim müziği de vardı. Oğlum sikerim ben ana. Affedersin ama. Evet, yo. Hayır, kapı kilitli. Ne yapacağım kanka? Ah, yok, ay, bunu istemem. Ee, bir saniye. Ses nerede? Heh.
Tamam, sanırım şimdi daha iyi. Hmm. Aa, bunu ittireceğim. Niye böyle gizli bir bölme var mesela? Ben bunun içine gireceğim olarak düşünmüştüm. M C Çorbaç. Ananı avradını. Aha, çöpçü elemanı ağzına etmiş, güzel. Ben temizlerim burayı. Ki dövmesi okey benim için. Oğlum ne oluyor lan? Led mi takıldı ayağıma? Kanka bu nasıl olmuş olabilir? Tamam. Lanet olsun. Adamım. Hala müziği veriyor, farkında mısın? Yani adam gitti falan. Hayır dolu falan mı diyecek kanka? Ne olacak şu an? Kutsal çöp. Hayır, çöp adammış. Onu kovalamam lazımmış. Ben arkadan çıktım. Kaç. Bir çöp fırtınası oluştur. Gösteri yarıda kaz. Bir çöp fırtınası oluştur. Öyle bir gücün var mı? İşte bu. Kutsal çöpler. Ezik bir adam olduğumu sanmıştım. Başka bir şey seçeyim. Başka, başka bir şey seçeyim. on saniyesi var. Bu böyle bitemez. Olamaz. Ben ne oynuyorum ya? Hayvan gibi X P aldım, işin kötüsü. Bitti mi? Ben sanki başka bir şey seçmek istemiştim. Bir daha dönsem şöyle. Sol ışık varmış gibi zaten. Bu ne? Heh. Tekrar geleceğim. <laughs> Arkada gözüktü mü bile? Kaçıyorum. Hiçbir şey yapamaz. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bana ne? Şaka mı ya? Ananı avradını. Işınlanabiliyor musun? Sen nasıl ışınlan?
Yalvarırım ne olur. Beni öldürme. Muzla mı? Şaka mı kanka? Neyse. Ama bir, bir daha böyle böyle sonsuz X P. Gösteri yarıda kes. Zaten başka bir şey. Gösteri yarıda kes ne demek ya? Ben onu anlamadım ama neyse. Ne oluyor? Cidden bu kadar mı? Lanet olsun. Ben bu oyuna gözlüğümü çıkartırım. on üzerinden otuz sekiz veriyorum. iki puan kırma sebebim çevirme. Bir ne yapıyorsun ya? Yaşın başında oturan ya. Midnight Burger de varmış bak. Gece yarı burgercisi. Allah'a emanet. YouTube bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun. Yorum yapın. Beğenin hocam. Kick'e de gelin. Kick'te de canlı yayındayız.